Oruç kazası olan bir kimse bu oruçlarını kaza edemeden oruç tutamayacak hale gelirse nasıl bir yol izlemeli?
Şimdi üzerinde oruç kazaları var. Bunları tutması gerekiyordu. Tutmadı, tutamadı. Ve tutmaya niyet ettiği zaman da sağlığını, sıhhatini kaybetmiş oldu. Bu kimse ne yapacak? Şimdi Mevla Teala Hazretleri oruç tutmaya güç yetiremeyenler bir yoksul doyursunlar, onun fidyesini ödesinler buyuruyor. Bir yoksul doyumu kadar fidye öderler bu ayetinden hareketle mazeretli veya mazeretsiz oruç tutamamış bir kimse, tutmamış bir kimsenin kaza etmeden ölüm döşeğinde düşmüş kimselerin oruç borçları için fidye ödemesini bize tavsiye emretmiş oluyor. Yani bu kimseler eğer ki ölmeden önce ben sağlığımı kaybettim, daha işte şeker hastalığı hastasıyım, kalp hastasıyım ya da oruç tutamayacak derecede kemiklerim zayıfladı, hasta yatağa düştüm ama benim yerime malımdan ne yapın? Oğullarım, kızlarım işte fidyesini, oruç fidyemi verin diye vasiyet etmişse evlatların üzerine bu vasiyeti tutması malının taksiminden önce, yani mirasının paylaşımından önce tutulması vacip olur. Yapılmamışsa evlatları onun adına, babalarının, annelerinin adına bu işi yaparlarsa güzel olur. Kendi şeylerini. Fidye ölenin bıraktığı malının, yani mirasının üçte birinden tahsil edilir. Ancak bunun da yolu önce teçhiz, tekfin, tedfin, yani cenazesinin yıkanması, kefenlenmesi, defnedilmesi, kaldırılmasından sonra, bu masraflar düşüldükten sonra kalan malının üçte birinden ne yapılır? Fidyesi, oruç fidyesi, namaz üzerine işte ıskatı vesaire gibi şeyler düşülerek, yani veya borçları, vasiyetleri varsa bunlar düşülerek şey yapılır. Eğer ki oruç fidyesi malının üçte birinden daha fazla tutarsa, yani üçte birini artık karşılayamayacak derecede daha fazla tutarsa, o zaman da o üçte ikilik kısmı varislerin olacağından dolayı varislerinin rızasıyla, varislerinin onayıyla o üçte iki, birden fazla olan maldan da ne yapılır? Babalarının, annelerinin adına fidyelerini verirler. Şafii mezhebinde ise bir kimse imkanı olduğu halde yaşarken fidyesini tutamadığı orucun fidyesini vermemişse kalan mirasından varisleri ister babaları, anneleri ölmeden önce vasiyet etmiş olsun, ister etmemiş olsun fark etmez. Mutlaka o malının üçte birinden çıkartıp verirler ve onun fidyesini öderler.